Değerli izleyiciler, Büyük Karabağ'a geçtik, kale civarına geldik. Kale civarında koyunlar otlanıyor. Çobanların piri ustası kim dediler. Hemen benim dedi, bir arkadaş çıktı geldi. Adı ne?
Mehmet Balta.
Kaç yıldır çobanlık yapıyorsun?
30 yıldır yaptım.
Şimdi koyunlara sürekli ne diyor?
İsteyem.
De bakalım bir.
İst. Brr, ist.
Ben duymam, orada koyunu aldı kendini.
Buyur.
Ben duymayayım, koyunu al duyacak. Öyle bağırsana.
Koyun duyar. Koyun duyar.
Hadi bağırma hadi. Şu koyunu döndürsene bana.
Onu yapamazdık da neyse te yalmasın ya. Dönmez. Zor döner.
Bağır bakalım.
Çakal! Ya sen çoş!
Değerli izleyiciler, geçilere bakıttın da koyunlara bakıtamadın ha.
Evet. Bakamadım sıcak.
Öyle mi?
Evet, sıcak olduğu için.
Sıcak olduğundan. Yoksa geçiler baktı zaten.
Sıcak olduğundan. Baktı evet.
Bizim olan koyunlar zor çeviriyor. Bu işin acemisin herhalde.
Yok hayır, hayır acemisi değilim ben.
Adı ne?
İsmail Özyörük.
Özyörük.
Evet.
Ola kardeşim sen bizdensin ya.
Heh. Evet.
Kardeşim benim be. Yörük oldum, durum değişiyor değil mi?
Tabi değişir.
İşin özlüsün bir de.
Evet.
Yaşın kaç?
O 29.
Kaç yıldır gidiyorsun bu işi?
Ben 12 yaşından beri bu işin içindeyim.
He.
Evet.
Evli mi bekar mı?
Evliyim.
Çocuk da var.
Evet.
Çocuklar seviyorum bu işi.
Çocuklar küçük daha.
Ufak mı?
Ufaklar daha.
Şimdi gece mi gidiyorsun koyunu?
Evet, gece gidiyor.
Şimdi gece koyun otun zehirlisini zehirsizini nasıl ayırıyor?
Ya bunu şey etmez. Hani yemez bunu.
Zehirliyse yemez.
He, yemez.
Bilir deyin.
Evet.
Gece nasıl görüyor otu?
Otu gece eline geçeni yer geceleyin.
He.
He, ne bulursa yani.
Şimdi kış geliyor. Havalar soğumaya başladı.
Evet.
Bir de Afyon soğuğun taksim edildiği yerdirler. Hani Türkiye'ye soğuk Afyon'dan taksim edilirmiş, dağıtılırmış.
Evet, evet. Evet. Evet.
Böyle gece üşüdüğünde kepenen mepenen var mı?
Var. Var, kepenen falan var.
İçine kıvrılıp yatıyor.
Evet.
Peki canavar falan var mı dağda?
Canavar var.
Koyunlar yiyor.
Koyunları yemiyor, köpeklerim var.
Köpeklerin var mı?
Evet.
Kaç tane köpeğin var?
4 tane köpeğim var.
Koruyorum seni koyunları.
O koruyor tabi.
Canavarı köpekler parçalar deyin yani.
Ha, parçalar.
Zaten ben en iyi köpek senin köpekleri gördüm.
Evet.
Maşallah neyse o.
Evet.
Peki sen mal kendin mi birinin malı mı?
Ya ben çobanım.
Çobansın.
Evet.
Zaten şey, kaybolan şey canavar yemiş oluyor değil mi zaten?
Evet.
Hı. Şimdi ya da kaybolanlar Ottan zehirlemiş oluyor.
Evet, evet.
Canavar yemiş oluyor. Dolayısıyla kaybolanların hesabını vermek kolay değil mi?
Evet. Evet.
Hı. İnanıyor zaten.
Tabi, tabi, tabi.
Koyun sahibi zaten inanacak değil mi?
Tabi inanıyor abi.
Çoban ne dese olacak değil mi?
Tabi.
Yani atsa da sıksa da çobanın dediği olur.
Tabi. Tabi.
Şimdi peki otlar bereketli mi?
Hayır, bu sene hava kurak gidiyor ya.
Kurak gidiyor değil mi?
Evet yani şey yok.
Şimdi ot olmadığında, koyun az yayıldığında canın sıkılıyor mu, üzülüyor musun?
Evet abi, üzülüyorum ya. Hayır.
Ama koyun iyi ot bulursa seviniyorsun değil mi?
Tabi şimdi keyfi daha iyi oluyor. Ama tabi keyfin öyle geliyor.
Senin keyfin öyle geliyor. Peki buranın örüm bozumunda bekçisi falan var mı?
Şimdi buranın bekçisi yok.
Şu anda örüm bozumu.
Evet, yani şimdi ya, evet vardı.
Eskiden var değil mi bekçi? Hiç bekçiyle kavga ettiğin oluyor mu?
Hayır abi, olmadı.
Sen kurallara uyuyorsun yani.
Evet.
Peki şimdi sen çobanlık yapıyorsun.
Evet.
Belli bir maaş karşılığı yapıyorsun.
Evet.
Peki sana mal sahibi ya da köyün muhtarı veya bekçisi gelip arkadaş özellikle mal sahibi işte elin malını yedirme, haram yedirme diye tembih etti mi?
Evet. Yok abi, hiç kimse gelen olmadı bana. Gelmedi yani.
Yani mal sahibi sana, yani koyunun esas sahibi elin ekinini, buğdayını, nohudunu yedirme, haram yedirme, benim evime haram sokma dedi mi?
Evet. Evet. Dedi abi, dedi.
Yani haram yedirmen yani.
Evet. Hayır. Hayır. Haram işi zaten yoktur burada.
Yok.
Şimdi ortalık serbest.
Serbest.
Acık baharında da şey.
Baharında zaten.
He.
Zaten sen harama ile karıştırmazsın değil mi?
Hayır abi.
Yani harama ile karıştırmadığında zaten yani yese de kimse duymaz zaten. Gece yediği için değil mi?
Evet.
Elin ekinini kimsenin haberi olmaz.
<laughs>
<laughs> Vay işi biliyorsun güzel olan ya. Değerli izleyiciler, hangi çobana vardıysak, hangi köylüye vardıysak işlerin kötüye gittiğini söylüyor. Tabii bu konuda Bolvadin'in dağında taşında, köyünde, obasında, mahallesinde hayvancılığın sorunu bilen, aynı zamanda Bolvadin Yörük Türkmen Derneğimizin kurucuları arasında yer alan, şu anda başkan yardımcısı kendisi Kadir Bey var, veteriner hekim aynı zamanda, işi bu. Bu koyunların, çobancılığın 20 sene, 30 sene önce ne kadardı, ne kadar koyun vardı, ne kadar çoban vardı, geçim neydi? Bugün nereye doğru gidiyoruz?
Ben bu mesleğe başlayalı 14 sene oldu. 14 sene evvel safi şu bulunmuş olduğumuz yayla hitap ettiğimiz, kale dediğimiz, Çalarası diye hitap ettiğimiz bölgede çok rahat bir şekilde 25 bin, 30 bin arasında bir koyun vardı. Bundan 4 sene evveline kadar rahatlıkla 20 bin civarında bir yine koyun var diyebilirim. Ama şu son 4 sene içerisinde koyun sayısı 5-6 bin civarına geriledi.
Yetiştiricilerimiz imkansızlıklarla boğuşuyor. Yani ne yaparsak yapalım, hangi imkanı sunarsak sunalım, devletten gelecek olan imkan buralara verilmediği için herhangi bir şekilde elektrik yok. Ova bomboş. Sulama imkanı yok. Aynı şekilde kurak. Allah'tan gelen bir rahmet olursa ovada ekin. Ancak o şekilde şekilleniyor.
Peki Kadir Bey, şimdi 5-6 bin koyun dediniz. Bu Büyük Karabağ'a mı ait, Bolvadin'in tamamına mı ait?
Hayır, hayır, hayır. Safi şu bulunduğumuz, üstünde bulunduğumuz ovaya ait.
Karabağ.
Tüm Karabağ'ı alacak olursak 4 sene evvel tüm Karabağ'da, yani bu, Büyük Karabağ adıyla adlandırdığımız bölgede 30 binden fazla koyun vardı.
Evet. Peki Bolvadin genel olarak düşünürsek, Bolvadin beldeleri ve köyleri anlamında hayvancılıktan eskiden ne kazanıyordu? Kaç kişi, ne kadar insan, ne kadar köy hayvancılıkla uğraşıyordu? Şimdi ne yapıyorlar? Ne diyorlar? Ne yiyip içiyorlar? Bunlar neyle, bu insanlar neyle geçiniyor?
Bolvadin'de yani yine 14 sene evveliye dönecek olursak benim başladığım tarihe yaklaşık olarak 50 bin koyun. Bunun üzerinden de en azından bir 1000 aile geçiniyordu. Çobanları da bu işin içine kattığımız zaman 1000 aile de oradan dem vurursak 2000 aile safi koyunculuktan. Ha tüm sığırı da büyükbaş hayvanı da bu işe katacak olursak yaklaşık olarak Bolvadin'in tamamı diyebileceğimiz bir aile yapısı. Çünkü Bolvadin'de tarım ve hayvancılıktan başka sanayi yok. Yani yapacak başka bir işler de yok. Yeterli sulak araziye sahip olmadıkları için tamamen kurak olayla bakmak lazım. İster istemez şu anki şekliyle incelediğimizde koyun tamamen bitme noktasında, sığır ahırlara hapsolmuş durumda. Bundan 4 sene evvelki fiyatlarla, 5 sene evvelki fiyatlarla koyunu sınırlamaya getirecek olursak 250-300 milyona kadar damızlık koyun satılırdı. Şimdi 90-100 milyona pazarda damızlık koyun satılıyor. Yani koyuncularımızın, hayvancılarımızın gerçekten şu dönemde çok büyük sıkıntıları var. Geçmiş dönemlerdeki kazançlarının belki de onda birini dahi evlerine götüremiyorlar. Gün gün azalıyor. Biraz evvel çekmiş olduğunuz sürü bundan 3 sene evvel 400 adet idi. Bugün 150 adet. Belki gelecek sene gelsek bu sürüyü burada bulamayacağız.
Ulan sen ne yapıyorsun bizim ulan?
Ben gayadan şeytan kınası yapıyorum. Biz bunları çocukluklarımızda dağlarda böyle taşlarda gezerken büyüklerimizden gördüğümüzde ne yapıyorsunuz diye sorduğumuzda ya işte kına yapıyoruz bilmem ne yapıyoruz derlerdi. Hatta ki bazı gayalarda genç kızlarımız çıkarlardı daha büyük taşlarda daha büyük şeylerde. Ne yapıyorsun dediğin zaman elime kına yakmaya gidiyorum derlerdi.
Şimdi şeytan kınası oluyor da yıkadığında geçiveriyor.
Evet.
Yani bu yalancı kına.
Evet.
Şimdi genelde sen aynı zamanda Bolvadin Yörük Türkmen Derneği'nin başkanlığı yapıyorsun.
Evet.
Muhtarlık da yapıyorsun.
Evet.
Şimdi Ceylan Bey, bu şeytan kınası kandırmaca kına. Şimdi genelde burada Bolvadin herkes ağlıyor.
Evet.
Mağduruz diyor, garibanız, yoksulluk, yardım göremedik diyor. Şimdi esnaf müşteri gelirken onu insan diye görmezmiş, para diye görürmüş. Hoş geldin para dermiş.
Evet doğru.
Hoş geldin para dermiş ama hoş geldin Ahmet Bey diyor ama içinden para diyor.
Evet doğru. Evet.
Politikacı da o Ahmet demezmiş. O hoş geldin oy dermiş içinden.
Oy dermiş. Evet.
Yani insanları para olarak gören, oy olarak gören bir zihniyet oldukça gelişmiş, yaygınlaşmış. Bu da milletin fakirleşmesine, yoksullaşması ve kandırılmasına neden olmuş. Tıpkı şeytan kınası gibi insanlar kandırılıyor.
Evet. Şeytan.
Ne olacak bu işin sonu?
Bu işin sonu zarsurt olur.
<laughs> Öyle mi?
Bizim halk dilinde zarsurt olur. Bu işin sonu sonuçsuz olur. Niye sonuçsuz olur? Hep kandırmaca, hep herkesin eli cebinde.
Evet.
Kimse kimseden vatan için, memleket için bir şey fayda getirelim, sağlayalım amacında değil. Kim kimi kandırayım, kim kimi bugün ütüyüm peşinde.
Yaşın kaç?
Vallahi yaşım dişim çok.
80 vardır.
83.
83.
Ya. Ya.
Eline kınası yapmışsın.
E işte şu Ramazan geldi gayrı, şuradan birine bir şey versen atalarımız hayra geçmez derler.
Ha. Ha. Kına olmaz öyle mi?
Tabi.
Ha.
Kına şey kınası hani atalarımızdan gelme.
Ha. Ha.
Hacı kınası. Bu bak karıya bilene kına şey atıyorlar.
Ha. Evet.
Erkeğe de bak şey atıyorlar.
Ha.
Duydun mu?
Kına ile verilirse daha makbule geçiyor değil mi?
Tatlı hayra geçer o.
Hayra geçer.
Hayra geçer.
Şimdi Ramazan ayı geldi gayrı. Yemekler inecek.
Ha, ha.
Nece yiyorsunuz, pişiriyorsunuz?
Ben Ramazan geldi. Ben 7 sene oruç tuttum.
Heh.
7 sene. 3 ay oruçlan.
Öyle.
He.
Hı.
Duydun.
Maşallah. Şimdi hangi yemekleri yiyorsunuz? Ramazan sabahla sahurda.
Sabahına kalktık mıydı işte. Katmer olursa katmer yek, çay, zeytin, pendir.
Evvel ne yerdiniz?
Evvelde de hamur yerdik, makarna yerdik.
Çorba yerdiniz.
Çorba yerdik.
Tarhana yer miydiniz?
Tarhana da yerdik.
Şimdi eski yiyecekler kalmadı gayrı değil mi?
Kalmadı benim.
Ama şimdi hasar...
Gene de var.
He.
Benim aslım köküm şimdi nerede kaldı?
He.
Şurada. Daha.
He.
Yayladan tarhana, ondan sonra kurut, pendir.
Bu kim bu?
He, o da işte amcam. O da amcam.
Şimdi çocuklar nerede? Kaç çocuğun var?
Benim mi?
He.
Benim 4 oğlum var, biricik de kızım var.
He. Nerede onlar?
Onlar denizde menizde çalışıyor. En küçük oğlum bu.
He.
Bunun yanındayım ben.
Hmm.
Ötekiler çalışmada.
Çalışmaya gidiyor.
Ayrılar ha.
Ayrılar.
Ben küçüğün yanındayım. Küçüğün yanında kaldım deden ölünce, duydun mu?
He. Sana bakıyorlar mı?
Bakıya bağlım indirik bakıya sonuna ne olur?
Sen mi gel?
Sonuna düşüneceksin.
Hmm, tabii.
İş sonuna düşüneceksin.
Şimdi el ayak tutuyor gene iyi kötü.
El ayağım tutuyor ille sonu kadının.
Peki sen anacığına babacığına baktın mı evveli?
Ben babacığım anacığım bilmem, ben küçücükken kalmışımmışım, öksüzmüşüm, duyan mı?
Sakin. He. Kalmışsın. Hmm.
Kardeşlerim yanında kalmışım, onlar büyütmüş işte bu derece.
Hmm.
Ben Hacı Eserlerdenim. Öyle.
Eskiden kadınlar her şeyi biliyordu.
Hı.
Yoğurt yapmasını, ekim biçmesini, peynir yapmasını, her şeyi biliyordu.
Tabii. Ha.
Şimdiki genç kızlar biliyor mu?
Genç kızlar bilmez ha.
Bilmez değil mi?
Bilmez. Gene eskiler bilir.
Peki öğretmeniniz mi, öğrenmeyenler mi?
Öğretsen ne diyeceksin? Herkes kendi reyine indi.
Hı.
Kendi reyine yapar.
Söz geçmer değil mi?
<laughs>
Öyle ol desen dinlemerler.
Dinle.
Dövsen olmaz. Kendi el kendi.
Olmaz canım. Beryanda oğlan var ya.
Hı.
Olmaz değil mi?
Olmaz.
Anasından mı geçecek, karıdan mı geçecek?
Tabii o önemli.
Ha tamam, o önemli değil mi?
He, önemli.
Önemli de.
Sen de işin uyarına gidiyorsun gayrı.
Ben de işin uyarına gideyim.
Eskiden çocuklar ananın babanın uyarına gidermiş. Şimdi baba ana çocukların uyarına gidiyor.
Ha. Ha, şimdi delikanlı kızlar filan herkes kendi yüreğine hor.
Hor.
Heh.
Evvel öyle şey mi vardı değil mi?
Öyle yoktu, öyle yoktu.
Evvel ha, kolay mıydı sizin gençlik kızınızda büyüğün karşısında konuşmak, dık demek?
Güzel. Yamam uğruna almak, sert konuşmak, hindikiler, şu çocuklar bilen het dedim anasına babasına, olmuyor. Sen de şöyle dedim olmuyor.
Hı.
Tamam uyarına gidiyorsun ha.
Durum kötü gidiyor yani.
Heh.
Ne olacak bu işin sonu?
Sonra ne olacak işte? Zor.
Zor değil mi?
Zor. Zor oğlum. Tabii el yanında zor. Oğlun emme canı yürekten oğlum. El kızı yanında, el oğlu yanında zor.
Sordu.
Ama sen bu çocuğu da 9 ay karnında taşıdın. Zemerde beşini salladın. Yemedin, yedirdin. İçmedin, içirdin. Giymedin, giydirdin. Büyüttün, okula saldın, askere saldın. Geldin, ev verdin, elek savlı yardımcı oldun.
Heh.
Tarla tokat verdin.
Hı.
Ananın da babanın da kıymeti olmalı canım, değil mi?
Olmuyor indiki zamanda.
Olmar değil mi?
Olmuyor. Olanı oluyor.
He.
Eden ediyor, etmeyen de etmiyor.
Etmiyor.
Etmiyor, etmiyor, eden ediyor. Söze bakmıyor. Elin kızına bakıyor. Anan şöyle diyor, bilence böyle diye. Seni.
Şimdi adamlar karı sözüne bakıyor değil mi?
Tabii.
Çok karı sözüne bakıyor. Evvel öyle değil değil mi?
Hindi öyle ha.
Şimdi karı sözüne bakılıyor değil mi?
Tabii.
Karı otur dese herif 6 ay oturacak ya, kıpıramayacak ya değil mi?
Tabii varıp gidip elbette su da verir.
He.
Öyleler.
Su veriyorlar. Bir de şimdiki kocalar karının ağzına bakıp oturuyor, ne diyecek diyecek diye yani yapacak değil mi?
Su da verir. Tabii.
Ne oldu bu bize, bu devir ne değişiyor böyle?
Vallahi bilmiyorum ne de açtığını.
He.
Duydun mu?
Bizim anam bu adı ne senin?
Kadir.
Kadir. Bu motorun sesini köyün üst başından duyduk.
Evet.
Bu motor değişik motora, gel Hakan yanına gidelim öyle.
<laughs>
Bu kaç yıllık motor?
69 model, aşağı yukarı 38 yıllık.
Markası ne bunun?
Minneapolis.